Lohusalık süresi ne kadardır? Bu sürede yapılamayan ibadetlerin durumu nedir? Lohusalık, nifas hali, doğum veya düşük yapan ya da kürtaj olan bir kadının doğumdan sonra kanamasının devam ettiği haldir. Böyle kadına lohusa denir. Her kadın için farklı nifas süreleri olabilir. Bu, kadınların fiziki bünyelerine, kalıtım ve çevre şartlarına göre değişir. Lohusalık halinin alt sınırı yoktur. Üst sınır ise Hanefi mezhebine göre 40, Şafii mezhebine göre 60 gündür. Bu üst sınırlar geçtikten sonra görülen kan, nifas kanı değil, özür kanıdır. Ayrıca lohusalık günlerindeki akıntı bir süre kesilip sonra devam ederse, akıntının kesildiği günlerde lohusalık halinden sayılır. Kadınlar nifas hallerinde cinsel ilişkide bulunamaz, namaz kılmaz, oruç tutmaz ve Kabe'yi tavaf edemezler. Kadınlar hayız ve nifas hallerinde kılmadıkları namazları daha sonra kaza etmezler. Ancak tutamadıkları farz oruçları kaza ederler. Doğum yapan kadının kanaması 40 gün dolmadan kesilirse yıkanır ve ibadetlerini yapmaya başlar. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.